Bugün sizlerle beraber birazdan eve gireceğim. Eve bakacağız. Diyor, üçüncü ev videosuyla karşınızdayım. Ondan önce bir duyuru yapmak istiyorum arkadaşlar. Yani şöyle evim şurayı düzelteyim, aşağı inmeden, yani aşağısını göstermeden bir şey konuşacağım. Söyleyeceğim daha doğrusu. Bakın burası böyle bir yer. Bir şuraya bakan var, bir şuraya bakan var, bir de hmm, şuraya bakan var. Hemen şöyle burada da su yolu buralara aktı. Buraları yapamıyoruz. Bunun yapımını e, güzel istek istek gelirse güzel, yani çok istek gelirse yaparım. Yani bir dakika çekelim. Sıkılalım. Hı, şeyi göstereceğim. Hemen bakın. Burası üst kat. Bakın iki tane kamp ateşi, büyük sandık, yaptıklarının kafası fırın. Sonra hemen aşağı inelim şöyle. Buradan mutfak hemen göstereyim, gireyim içine. Burada güzel şeyler var. Hı. Burada kitaplar. Hemen gizli geçide de girelim. Gizli geçit yaparız. Bir şey yapamadım. Şurada balıklar, iki tane zombi, creeper kafası, büyük sandık, iki tane not odaları bakın. Sonra yatak, yatağın dibinde iki tane ışık kadar. Ama evin dışı güzel oldu çünkü evin dışıyla çok uğraştım. Evet, yanlışlıkla bir yere gitti arkadaşlar. Evet, bu arada size demek istediğim istiyorum. Bir isim vermeden konuşacağım. Evet, isim vermeden isim vermeden istemiyorum. Ben biliyorsunuz ki bir video paylaştım Ramazan videoları başka bir saatlerde atıyorum dedim. Brawl Stars videosu geldikten sonra oldu. Bunu duydu bazıları, isim vermiyorum. Şu kendini biliyor. Sonra iki dakika sonra çekti. iki dakika video çektikten sonra montajladı. Montajladıktan iki üç dakika sonra da YouTube'a attı. Yani eğer yapacaksan, içerik çalacaksın, en azından yani ne yapmak, telif atmak için yaptı desem telif atmayı bilmiyor. Bilmiyorsun.
Anca telif yer oturursun. Hem bir de e, yani kendim Brawl Stars atmışım. Brawl Stars görev challenge değil. Ben görev challenge attım hafta sonu. Kaçta yaptım? sekiz ya sekiz kırk beşti ya dokuz buçuktu. Yanlış hatırlamıyorsam. Bakın burası da aşağı şöyle dört tane merdiven koydum. Evet. Neyse yani pek fazla bir şey de geçmiyor. Sadece içerik çalıyorsun. Yani bana bot diyorsun. Diyelim ama hadi bot botum diyelim. Ama sen de içerik emek hırsızısın. Yani bunu da böyle ölüyordum. Böyle bir diyelim yanlış yere zıpladık, ondan öldük. Buraya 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 da sonra da harcaydı. Her neyse parkurumuz var böyle, hemen şöyle lafa da aldık. Boş verelim, ben videoyu anlatayım size. Sonra onunla ilgili bir video atalım bakın. Bakın bakın burası. Bakın bakın, bakın burası parkur. Buraya hemen şuraya düşelim. Hoppala. Buradan da sonra şöyle ama ağacı atlayamıyoruz. Bakın burası sandık odası şöyle. Ben niye bakın diyorum ya. Videonun yüzde doksanı bakın oldu. Başta da bakın koyayım ya. Bakın burası <laughs> büyük sandık ama hepsi altınlarla dolu. Burası altın elmalarla dolu büyük sandık. Burası da elmaslarla zümrüt yapamadım. Burası da üst kat. Diğerlerinde bir şey yok. Diğerleri gereksiz küçük şeyler. Hapsettim. Yılların içeri bunu prenses. Burada tablolar var. Burada da sandık var. Olmazsa olmaz fener var. Küçük bir yer yaptım öyle. Küçük zombi. Oo. Kılıç düşecek mi? Düşmedi. Her neyse. Arkadaşlar burada da şey yapmaya çalıştım aslında. Bir yerlerde yapı hilesi şöyle çalıştı. Bakın bunu yapmaya çalıştım ama tablo kırıldı. Her neyse arkadaşlar bir sonraki videoda bulayım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah. Bir sonraki ev nasıl olsun, eğer varsa isteyip çok isteyip de yapamadığınız bir ev. Hemen size şöyle tekrardan yorumlara yazarsanız sevinirim. altı dakika oldu. Bakın size şöyle kısa, tekrardan kısa bir şey. Ha. Kısa bir yer göstereyim bakın. Burası böyle bir yer. Burası böyle evim böyle. Hemen şöyle göstereyim.
Bir sandığın içine bakalım. Sandığın içinde küçük şeyler var. Yapıl yapılma malzemeleri var. Yakında da arkadaşlar ben söyleyeyim yine de çalsın. E, ma isim vermiyorum, özür diliyorum. Brawl Stars TikTok video çekeceğim. Eğer sen söyle ben çekerim. Sen benden önce çek ki içeriği ben senden çalmış gibi gözükeyim, tamam mı? Hani diyorsun içerik çalıyorsun filan. Yani ben söylüyorum burada bunu bunu açacağım diye. Sen de alıyorsun içeriği, hemen çekiyorsun, montaj arasına atıyorsun. Adam montajında bir şey değil. Başlık koymuyorsun daha. Neyse. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Umarım he, parkur, sandık odası, oda filan. Her neyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye. Bye. Bu olayla ilgili bir duyuru videosu gelecek. Orada ayrıntılar var. O ayrıntıları da okuyarak ne olduğunu anlayabilirsiniz. Yani kim isim filan vereceğim orada artık. O videoda görüşmek üzere o zaman. Bugün üç video.